Şeyin ayarını yapabiliyorsun. Artı eksi.
Ne yapıyorsunuz Soner Bey? <laughs>
Priz montajı. Her türlü iş yapılır. Su tesisat, elektrik, inşaat.
Güneş de batmak üzere artık, yavaş yavaş iş bitse. Ustam.
Islanmış bu da ya. Nasıl su girmişse şeyin içine. Ha, bunu sökmek lazım. Ben biliyorum.
Bugün de hava ne kadar güzel, şansımıza hiç kış günü gibi değil.
Hmm. Aynen öyle.
Ne olmuş?
Bir şey var, ıslanmış sadece. Açmak lazım. Ya güzel de ısırıyor.
Güneşten çekildim mi? E, normal kış.
Şey var, çok güzel oldu.
Güneşimiz yavaş yavaş gidiyor dağların arkasına. Kızarır az sonra. Yarın hava güzel olacak çünkü. Tam.
Evet.
Bitmedi mi ya?
Neyi? Çek çek. Aceleye gelmez bu işler. Acele yaparsan çarpılırsın.
Sistemde elektrik yok. Neyle çarpılacağımızı da açıkla da. <laughs> Yani söylemeyeyim diyorum da.
Akıllı kadınla evlenirsen böyle olur işte.
O, o ne demek?
Hemen yapıştırıyor.
<laughs>
Sistemde elektrik yok ki.
Hayır, iltifat mı ettin, hakaret mi ettin anlayamadım yani. Bu, bu ülkede akıllı kadın olmak da sorun.
Sigortayı kapattığımı nereden biliyorum? Belki sigorta açık.
O zaman zaten <laughs> acele veya yavaş yapman hiçbir şey ifade etmez. <laughs>
Yatay istiyorsun değil mi samanı?
Evet evet yatay. Ha. Ay çama bakın ne kadar güzel görünüyor güneşle. Ne kadar güzel görünüyor.
Gel öpeyim gel. Gel öpeyim gel.
<laughs>
Öpeyim.
Allah. En güzel öpücük geliyor, en güzel öpücük. Allah. <laughs> Bak çamımızın ışıklarına tatlım. Güneş ışık takmış.
Oğlum orası ne soğukmuş.
Evet, çünkü sevdim.
Buraya geçince sobanın yanına gelmiş gibi oldum ya.
Gördüm.
Nedir?
Topçuk. <laughs>
Nedir? Neyin nesidir anlat.
Topçuklu löpçük. <laughs>
Bu dimerli anahtar. Aydınlatma anahtarı.
Nereden çıkarttın yine böyle antin kuntin işi ya?
<laughs> Ya dedim karım sever böyle şeyleri dedim, biliyor musun?
Hmm. Hı hı.
Dedim böyle istediği gibi ayarlasın, loş olsun dedim.
Evet evet.
Onun için böyle bir şeyler yaptık işte. Normalde şeyin ayarını yapabiliyorsun bundan. Bunlarda önce şunu sökmek gerekiyor vida için. Şuraya zaten diş gibi bir şey koymuşlar. Aslında evdeki bütün işleri herkes kendi yapabilir yani. Çok da şey değil. İki tane vida çıkıyor. Onları söktüğünüzde Şeyi çıkıyor. İçi. İçinde de zaten prizde de öyle, bunda da öyle. Hepsinde kablonun girişi bellidir. Artısı eksisi bir tane topraklama var. Onları bağlayıp yerine oturtturduğun zaman her şey halloluyor.
Karısı Soner Bey'e demiş ki ben evin ışıklarının tamamını dimlenebilir istiyorum.
Hı.
Soner Bey de demiş ki
Ne demiş?
neylenebilir? <laughs> Bana dedi ki ya hayatım bir tane loş ampul takarız, bir tane de beyaz. Hallolur. Ben dedim ki yok dedim, ben aplik istiyorum. Apliklerin de hepsi dimlenebilir olsun. Soner Bey de bana ne dedi?
Ne dedi?
Önce ne dedi?
Ne dedi? Ne dedi Soner Bey?
Aplik falan ne karıştırıyorum? Bir tane orta lambası yeter dedi. <laughs>
Ya ne biçim adammış bu da ya.
Sonra sipariş, işte ben araştırdım araştırdım seçtik birlikte, sonra siparişi verdik, geldi aplikler. Soner Bey üç gün boyunca sevdi. Ay bunlar da ne güzel oldu, çok yakışacak eve. Sonra evin, evin kabası bitti, hemen söylemeye başladı. Ay aydınlatmayı bir yapsak da bir görsek ne güzel olacak o apliklerle ev ışıl ışıl.
Hep aynı bu adam, hep aynı.
<laughs> Vallahi videolara gelen yorumlara göre bütün erkekler aynı zaten. Hepiniz aynısınız anladığım kadarıyla. Bütün işler lüzum, lüzumsuz, yapana kadar her şey fuzuli. Yapılınca da ay ne güzel yaptım. Şimdi ışığı açınca tabii aplikler az sonra yanacak bu dimeri bağlayınca. Soner Bey ne diyecek?
İyi ki yapmışsınız.
Ya. <laughs> Ay iyi ki dimerliymiş bunlar. Bak istersek aydınlık, istersek loş. Ne güzel akıl ettim ben bu işi ya <laughs> diyecek. Ben de bu dimerleri seçerken böyle yuvarlacık olsun istedim. Köşeleri çok olmasın. Elimize güzel dokunsun. Boya da özellikle alçakta olmasına karar verdik. O neden Soner Bey buyurun.
Ufaklık için. Ufaklık rahat rahat kapatsın açsın diye.
Bu evde her şeyi dizayn ederken özellikle Luna'nın boyutlarını ve e, belli bir zaman dilimi içerisindeki gelişim çizelgesini de hesaba katarak yapıyoruz hepsini ki zorluk çekmesin. Şimdi bu hangi dimer Soner Bey?
Bu mutfağın, mutfağın orta apliği.
Aplikler.
Yok. Bu bunların.
Hı?
Yan mı dik mi?
Yan yan.
Şu an mı?
Hmm.
Bakalım nasıl olacak? Evet. Bakalım. Gerçekten sigaraları atalım mı? Yoksa başlayalım mı? Ya ben yanlış olmasın.
Tamam.
Yo, açılmıyor. Sigorta kapalıymış.
Hoppa. Gevşek olmuş, bir tanesi gevşek olmuş.
Sanki güneş doğmuş gibi oldu ya.
Güzel oldu gerçekten. Bu aplikler çok hoş oldu burada.
Hmm.
Ay çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti.
Hmm. Mutfağınkini de açalım mı?